Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Cemile Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Çalışıyorum şu an.
Nerede?
İş güvenliği uzmanıyım. Şantiyede çalışıyorum.
Aa, hem de.
Onun dışında evet, 3 gün önce nişanlandım.
Kolay gelsin.
Hayatımın en heyecanlı günlerini geçiriyorum.
Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Nişanlınız ne iş yapıyor?
O satış uzmanı şu an. Yeni bir işe başladı.
Çok güzel.
O da oraya alışmaya çalışıyor.
Oh, ay her şey yeni, ne kadar güzel.
Her şey çok heyecanlı. İşimiz, özel hayatımız, hobilerimiz, her şey çok heyecanlı geçiyor şu an.
Maşallah. Hobileriniz?
Şu an hobim bu artık.
Hobiniz bu.
Aynen.
Artık ya, kelime oyununa yarışma gezeceksiniz.
Yarışmalar. <laughs> Aynen.
Ay hadi hayırlısı.
İnşallah.
Peki ne yapıyorsunuz peki başka? Nişanlanma süreci bayağı zamanınızı almıştır.
Çok zamanımı aldı, çok yoruldum ama şu an rahat bir nefes alma dönemindeydim ki yeni bir heyecanla
Kim geldi? Ne o?
karşı karşıyayım.
Ha bundan bahsediyorsunuz, tamam.
Aynen.
Peki düğün tarihi belli mi?
Yok, belli değil daha.
Belli değil.
Belli değil.
Acelemiz yok diyorsunuz.
Öyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakalım, çok sıkıştırmak da istemiyoruz.
Evet.
Yani, değil mi?
Ne gerek var efendim?
Yani.
Günler torbaya mı girdi?
Mesela.
Aynen. Ben o bütün bahaneler var bende çünkü.
Yani. <laughs> Evet.
Lazım olursa beni arayın Cemile Hanım.
Tamam.
<laughs> Peki kelimelerle aranız nasıl?
Yani kelimelerle aramın iyi olması için hiç uğraşmadım. Ama iyi.
Müthiş bir itiraf geldi sevgili izleyenler.
Yani iyi yani kelimelerle aram iyi. Benim annem çok böyle hani değişik kelimeler kullanan bir kadındır. Herkes de şaşırtır hatta böyle anlatırken, konuşurken.
Aha.
Nasıl bu ne alaka şu an falan derler.
Ha, evet.
Büyük ihtimal onunla birlikte o beni geliştirdi biraz diyeyim.
Gelişti. Ay hadi inşallah.
Yani o da çabalamadı bu arada.
Merakla bekliyorum. Anladım.
Öyle aktı yani o da.
Anladım. Sizle beraber olduğu süreden bahsediyorsun.
Aynı haliyle.
Belki öncesinde çabalamıştır kadın canım.
<laughs> Bilmiyorum.
Niye öyle bir şey dediniz ki şimdi?
Ya 8 aylıkken konuşmaya başlamışım ben. Belki de bundan da kaynaklı olabilir.
Evet, ihtiyacınız olmuş olabilir.
Erkenden başlayınca kapasite bayağı aynen.
Tabii, kelime lazım olacak tabii. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Nişanlıma selam gönderiyorum öncelikle. Onun dışında aileme, sevgili biricik babama, anneme.
Nişanınıza selam mı gönderdiniz yoksa yüzün taşını mı gösterdiniz?
<laughs> Yok, yok ya şey, şunu.
Evet. Evet. Hı hı.
Aileme saygı işte. Öyle.
<laughs> Çok özür dilerim.
Yani.
Ailenize, annenize.
Aileme, arkadaşlarıma, beni sevenlere, bana güvenenlere, neden bilmiyorum ama bana çok güveniyorlar.
Evet. Aa, vardır bir bildikleri Cemile Hanım.
Ama işte bilmiyorum işte gelirken hatta şey yazıyorlardı. İyi, bayağı hani tam senlik bir şey falan diyorlardı.
Bakınız. Gördünüz mü? Tamam.
İnşallah öyle olur.
İnşallah öyle olur. Bakacağız canım. Ya biz de burada boşuna mı duruyoruz Cemile Hanım? Halledeceğiz bir şeyler.
Ben göz kontağını hiç kesmeyeceğim sizden yardımlarını.
Yani arada soruyu da okusanız iyi olur şuradan.
Biraz arada bakarım.
<laughs> Çünkü ben bazen keseceğim.
<laughs>
<laughs> Hani ben de soruyu okuyayım diye.
Tamam. <laughs> Tamam.
Ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor.
Duvarları kaplayıp süslemek için kullanılan genellikle çiçek resimleriyle bezeli pişmiş balçık levha. Sakin olun, bunu biliyorsunuz. Bu aslında Osmanlı'da süsleme olarak çok kullanılmış. Ne? Evet. Ne?
Çini.
Çini doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Hayvanlar aleminden geliyor. Nasıl hayvanlarla aranız?
Severim. Tatlılar. Güzel yani. Hayvanları severim.
<laughs> Çok güzel açıkladınız. Politikacı gibi bir hanım sevgili izleyenler. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Hörgüçleri sayesinde susuzluğa uzun süre dayanabilen bir gövdeli, iri gövdeli bir hayvan.
Deve. Deve.
Deve doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. <laughs> Galat-ı meşhur lügat-ı fesahtan evladır tabirine uygun bir cevabınız var diye de notu var editörümüzün.
Hadi ya.
Aynen. Ayşegül Aldinç bize öğretti. Biz de editöre öğrettik. Editör şimdi geri bize satıyor.
Harika. Ben algılamadım ama tamam.
Bu şöyle diyor. Anlatayım Cemile Hanım. <laughs> İnsanların yanlışını daha fazla kullandığı bazı kelimeler var.
Hı hı.
TDK'da doğrusunu kabul ediyor.
Hı hı.
Öyle bir kelime. Yani biz aslında yanlış kullanıyoruz. Doğru harfini bulacağız bunu. Bakın şimdi.
Tamam.
Gelsin soru. Cemile Hanım hiç anlamadı. Büyükelçilikte iki devlet arasında uzmanlık alanı ile ilgili ilişkileri yürütmekle görevli danışman.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Cemile Hanım kültür nokta noktası derler.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alalım, öyle diyelim onu. Ş.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha rica ediyoruz. E.
Bu ne ya?
Alın bir tane daha.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Bitti.
Tamam, durdurun, uydurun artık. Durdurun.
Atışe, atışe, atuşe, atoşe, atuşe, atışe, atişe, ataşe.
Ne? Ay. Bu devam. Daha başa mı gitseniz? Ataşe doğru cevap. Kültür ateşesi, eğitim ateşesi falan diye şey yapıyorum. Kesin kulağınıza çalınmıştır. Şu an tabii şimdi mevzular karıştı.
Çalınmamış galiba.
<laughs> Dürüst de.
Çalınmamış bu, yok. Yani.
<laughs> Tamam. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Biraz önce anlamında yaygın kullanılan bir zarf.
Birazdan.
Yok. Biraz önce.
Ya pardon.
Ya nokta nokta buradaydı gibi bir şey.
Az önce.
Tek kelime ama. Ya daha demin doğru cevap.
Demin.
Altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım.
Bir kimsenin kötülüğünü, mutsuzluğunu istemeye yönelik duygu.
Fesatlık.
Değil. Daha bunun öfkelisi gibi bir şey.
Hasetlik. Hainlik.
Duygusu onun. Hainliğin duygusu.
Hainliğin.
Birinde işte ki neden ne hissediyorsunuzdur da kötülük yaparsınız?
Kötülük. Yani nefret.
Nefret doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl sormuşuz. Yiyecek içecek sektöründe çalışan hizmet elemanı.
Hizmet.
Yiyecek içecek sektöründe.
Personel ne şey?
Ne diyoruz ona?
Garson.
Garson doğru cevap.
Güzel.
7 harflerdeyiz efendim. Fransızca kökenli bir sözcük. Bir tıp terimi geliyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor? Aşırı kiloluluk, hastalık ölçüsüne varan şişmanlık anlamına gelen bir tıp terimi.
Obezite. Obezite.
Obezite doğru cevap. Evet, 3300 puan aldık Cemile Hanım.
Güzel mi?
Çok iyi. Sadece 4 harfe ihtiyacınız oldu.
Güzel.
Bütün ilk yarı boyunca. Umarım daha azıyla sonuna kadar gideriz.
İnşallah.
3300 puan. Bayağı iyi bir puan. 2 dakika 9 saniyede süremiz var.
Güzel.
Zaten Ayşe Hanım'ı geçmek için çok fazla harf kullanma şansımız var ama sizden sonraki 3 yarışmacı için biraz daha sıkı dursak iyi olur.
Tamam.
Yani çok harf almasak iyi olur. İnşallah da ihtiyacımız olmaz.
Tamam.
Gelsin <clears throat> diyeceğim ama daha önce ipucunu söyleyeyim size. Birleşik isim soruyoruz.
Birleşik isim.
Evet, 7 harfli yine.
Tamam.
Gelsin bakalım. Subay ve astsubayların buluşup sosyal gereksinimlerini karşılayabilecekleri askeri lokal.
Harf alayım.
Aldık bir tane. V.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Subay ve O. Subay ve astsubaylar neredeler?
Şeylerde bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım.
Bir yerlerdeler.
Yok yok, o bizim neyimizi oluşturuyor.
Or. Ne bu?
Ha.
Bir tane daha alayım.
Peki bir tane daha aldık. E güzel yerden geldi.
Orada evi ya.
Ordu evi ya.
Oo. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hiç olmayacak bir yerde az daha.
Hani bir de biliyormuş gibi orada evi ya falan, değil mi?
<laughs>
O kadar harf aldım.
Gerçek ama biliyordunuz zaten. Tabii canım.
Bildiğim bir şey de işte.
Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Bir zarf soruyoruz. Gelsin bakalım. Nasıl soruyoruz bunu acaba ya? Beklenmeyen bir sırada ansızın olan şeyler için kullanılan bir tabir.
Birdenbire.
Evet ama tuhaf bir tabir.
Ani
Bir tane şey vardı.
tesadüf yok değil.
Özgür Demirtaş diye bir ekonomist var.
Hı hı.
Onun karşısında başka bir ekonomist galiba bey vardı. Dolar satmaktan bahsediyordu. İşte Merkez Bankası'ndan nokta nokta bir satarım falan olur. Nokta harf alın.
Harf alabilir miyim?
Ş.
Harf alacağım.
Alın.
Niye böyle oldu?
K. Evet o.
Şakkadanak.
Evet.
Şakkadanak. Şaka.
Hayır, sonunu kısaltın onun.
Ne? Şakkada. Şakkadanak.
Ha, basın siz ona. Hı. Şimdi ağzınızı biraz açarak söylerseniz.
Şakka da.
Ha? Bitirin.
Şakkadanak. Nak.
İşte onun o kadar, o hece fazla sığmıyor oraya.
Şakkada.
Evet, bir harfle bitirin.
Şakkada nak. Şakkada.
Delireceğim. Sonuna bir harf koyun Cemile Hanım.
Şakkadak.
Şakadak doğru cevap.
Niye böyle oldu?
Nasıl oldu?
Bir tuhaf oldu bu ya.
Bir tuhaf oldu tabii.
Değil mi?
Saymadınız çünkü oraya oturuyor mu oturmuyor mu?
Bak dedim ya, göz kontağını biraz kesmem lazım. Doğru, evet. Harfleri oturtturmadım.
Böyle demedi.
Hayır.
Göz kontağını kesmeniz lazım. Ha, harfleri oturtmak için.
İşte onu oturtturamadım ya ondan.
Anladım. Bakmadınız diye olmadı.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Şakada nak.
Hala nak ama ısrarla nak.
Evet. 8 harflerle devam ediyoruz. Mastarla biten bir cevap isteyeceğiz şimdi. Bakalım soruya. İnsan ilişkilerinde uzlaşmak, anlaşmak anlamına gelen bir tabir.
Uzlaşmak, anlaşmak. Harf alayım.
Birbiriyle nokta nokta deriz. Alalım. Ç.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Hiçbir şey algılamıyorum şu an.
Şey gibi Cemile Hanım, böyle hani çocukları tanıştırdınız.
Hı.
Çocuklar birbirinizle iyi nokta nokta süre.
Geçinmek.
Geç söyleyin.
Geçinmek.
Geçinmek doğru cevap. Şimdi efendim 9 harfleri geçtik. 4 tane soru cevaplayacağız. 12 saniyemiz var. Ne?
Çok harf aldım.
Yo, daha iyiyiz. O kadar ağlanacak durumda değiliz.
Hı.
O surat ne ya?
Ya ben gelirken o kadar şey hep bildim bildim böyle şey oldu. Niye böyle oldu ki?
Ne oldu biliyoruz hala.
Bir algım kesildi sanki.
Sona doğru yaklaşıyoruz ya.
Arada oluyor böyle bana.
Ha, herkese oluyor bu.
Hı.
Tabii heyecanlanıyoruz.
Hı hı.
Finale doğru giderken aha bileceğim mi bilemeyeceğim mi şimdi bildim bilemedim derken kafa çok karışıyor, bildiğini de.
Hı hı. Bir önceki kere bilemedim ya hani şimdi onlar daha aşamadım onları daha. Ondan ona odaklanamıyorum.
Evet ama onları da bildiniz. Yani bunu kendinize hatırlatırsanız daha üzgün alkış yemedik. Çok şükür.
Tamam evet. Çok şey o da ya.
Allah yedirtmesin.
Kırıcı. Değil mi?
Ne?
Yavaş alkış çok kırıcı.
<laughs>
Değil mi? <laughs> Ben de alkışladı bana ama özür dilerim. <laughs>
Cemile Hanım terapi seansına hoş geldiniz sevgili izleyenler.
Değil mi?
Başka itiraf etmek istediğiniz <laughs> yok.
Yok şu anlık yok. <laughs>
Bence idare ederiz diye tahmin ediyorum. 12 saniyede biraz hızlanmamız gerekiyor.
Ederiz ederiz. Tam yapabilirim. İnanıyorum. Hı hı.
Şöyle, ben soruyu okurken harf almaya karar verip basmanız gerekiyor. Yani harf alacaksınız, harf alıp basmanız gerekiyor ki 4 soruyu tamamlayabilelim.
Tamam. Tamam.
Efendim iki kelime istiyoruz cevap olarak. Futboldan geliyor. Aranız nasıl?
Hiç.
Hiç.
Sıfır.
Eyvah. Gelsin efendim bakalım nasıl geliyor. İki kelime 9 harf. İki kişi arasında file bekçisi olmadan oynanan bir futbol türü.
Paslaşmak mı?
Değil. Harf alın.
Ne bu? Harf alayım.
J.
Hiç yok bu bende.
Hiç yok.
J. Bilindik bir şey mi bu? Bilir miyim?
Yani futbolla ilgili olsanız mahallede oynanıyor muydu hiç?
Yoksa yoktur. Mahallede oynanır ya. Çocuklar çok oynardı yani.
Ama yani işte,
Öyle büyük bir sahamız yoktu tabii ki mahallemizde de.
ha.
Öyle.
Ama işte böyle zaten küçük sahalar için daha çok bu.
Hmm.
İki kişi oynuyor zaten. File bekçisi yok. File bekçisi nerede yok?
Yok.
File bekçisi.
Kalede.
Ha.
Tamam.
Çok böyle ufaksa mesela ne olur? J. Ufak böyle yanlardan çekilmiş gibi. Aman be, Japon kale olacak.
Hiç üzülmedim. Çünkü bilmiyorum. Yapmayın.
<laughs>
Durun ne olur.
Üzgün alkışı. Gerçekten sipariş etmişsiniz gibi oldu ama Cemile Hanım gerçekten.
Değil mi? İstedim onu. Sipariş gönderdim.
Evet.
O kadardı.
Şimdi efendim 9 harflerdeyiz. 4 saniye. Şunu ben soruyu okurken basın artık.
Tamam.
Risk alacağız. Yapacak bir şey yok.
Hı hı, tabii. Harf de alacağım, basacağım da.
Harf almanıza gerek yok.
Hı.
Tek kelimeden oluşan bir zarf soracağız. Yine 9 harfli. Soru gelirken basın lütfen. Gelsin soru. Fil hakika, filvaki, sahiden, harbiden anlamına gelen bir söz.
Gerçekten. Gerçekten.
Gerçekten doğru cevap. 10 harflerle devam ediyoruz. İki kelime efendim. Bir deyim soruyoruz şimdi. Gelsin nasıl soruyoruz?
Deyim. Severim.
En fazla, en fazla olsa olsa ne olursa olsun anlamına gelen bir deyim. En fazla. Olsa olsa ne olursa olsun.
En fazla.
Yani şu ne kadardır sizce Cemile Hanım diye ben size sordum. Siz de diyorsunuz ki ha o bir deyim ama.
Maksimum şu kadardır.
Ay yani en fazla bu kadar.
Taş çatlasa.
Taş çatlasa doğru cevap. Son soru iki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım nasıl gelmiş.
Hemen basmam lazım.
Hiç gerek yok basmanıza.
Son bu. Tamam, tamam.
Aynen. Buyursunlar. Bir görevde derecesi yükselmek.
Terfi almak.
İyi başladınız.
Terfi lenmek.
Evet.
Terfi, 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 terfi almak.
İki kelime. Siz. No.
Aldım. <laughs>
Yok. Siz ne ama kelimeyi söyleyeceğim az daha.
Terfilendim.
Hayır, tek kelime.
Terfi al.
Şimdi almak diye bitirmiyoruz onu.
Hı hı.
Terfi.
Terfi len terfi geç terfi.
Hayır.
Nasıl ya?
Almak değil. Nasıl?
Terfiye çıkmak, terfiye geçmek, terfi
Hayır, hayır. Sakin. Başka bir fiil.
terfi. Hayır.
Nasıl ipucu verin bana.
Yardım edin.
İşin... Aha, ipucuna bak.
Terfi etmek.
Terfi etmek.
Terfi etmek demedim mi ben? Almak mı dedim sadece?
Almak dediniz.
Terfilenmek, terfi almak dedim. Etmek demedim. Terfi etmek.
Evet.
Ben ettim. Yapmayın artık yeter ama.
<laughs>
Ama bilmiştim.
<laughs> Hani ne?
Bilmiştim yani etmek, almak falan.
Çok güzel, TDK'da öyle diyor.
Değil mi? Değil mi?
<laughs> Ay inanılmaz ya.
Bitti mi? Bitti.
Bitti. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Kötü müydü?
Hayır canım, bence çok iyi bir turdu. Yani hiç de rezil olduğunuzu düşünmüyorum ben.
Hmm.
Öyle bir şeyiniz varsa diye.
Yok canım. Ben de düşünmüyorum. Ama beklediğim şey olmadı yani.
Ne?
Beklediğim gibi olmadı.
Az daha oluyordu.
Evet.
Şimdi bu aldığınız puan hiç sizin hak ettiğiniz bir puan değil. Ayağınız alıştı diye düşünelim. Isınma turu olsun.
Hı hı.
Belki bir daha karşılaşırız.
Kim bilir?
Hanımlar beyler, Cemile Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.